Öncelikle kendi derneğim olan Tüm Dünya Sanatçılar Derneği adına ve şahsım adına Necip Demir'i tekrar bir daha tebrik ediyorum, kutluyorum, başarılarının devamını diliyorum. Bu sene dört dedi Üstadım Necip. Erenler cümleten sefa geldiniz. Gelmemiz gerekti, bu oldu vacip. Erenler cümleten sefa geldiniz. Dedik ya, cümleten şeref verdiniz. Doğudan batıdan çıkıp gelmişler, kuzeyden güneyden akıp gelmişler. Şiirleri sazı kapıp gelmişler. Erenler cümleten sefa geldiniz. Dedik ya, cümleten şeref verdiniz. İsimleri tek tek yazmayacağım. Kusur görsem dahi kızmayacağım. Baktım ortam güzel, bozmayacağım. Erenler cümleten sefa geldiniz. Dedik ya, cümleten şeref verdiniz. Türküler, şarkılar güzel mi güzel? Misafirlerin hepsi özel mi özel? Kültürüm solmasın, olmasın gazel. Erenler cümleten sefa geldiniz. Dedik ya, cümleten şeref verdiniz. Sazlar sözler yeri göğü inletsin. Acıyı, kederi, hüznü dinletsin. Saygı olsun şair bizi anlatsın. Erenler dedik ya, sefa geldiniz. Cümleten şeref verdiniz. Konuşup bozmayalım güzel düzeni, susarak dinleyelim aşık ozanı. Gururla okusun şiir yazanı, erenler cümleten sefa geldiniz. Dedik ya, cümleten şeref verdiniz. Garip ozan der ki bana kızmayın. Zaten gariplik var serde, üzmeyin. Hiçliğe bürünen kem söz yazmayın. Erenler cümleten sefa geldiniz. Dedik ya, cümleten şeref verdiniz.